Kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere kuru barbunya yemeği yaptım. Enfes barbunya yemeğim zeytinyağlı. Bir de tane tane beyaz meşhur pirinç pilavımdan yaptım. Bu iki, bu ikili menüyü biz çok seviyoruz. Bugün misafirim var. Sevgili arkadaşım ve oğlu geldi. Enfes pirinç pilavı ve barbunyanın yanına bir de yoğurt koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Sizin de sofralarınız misafirsiz kalmasın. Sevgili, güzel dolu sofralarınız olsun. Ailecek ağız tadıyla, huzurla, mutlulukla güzel sofralarınız olsun. Hayatta ne yediğimizin, ne içtiğimizin hiçbir zaman önemi yok. Sevgiyle, mutlulukla tadılan her lokma size güzellikler getirsin. Evde Yemek kanalına sizleri bekliyorum. Videolarımı izledikten sonra çok basit abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bu emeklerimin devamı için abone ol tuşuna basmanızı rica ediyorum. Nacizane yorum yazan herkese gönlümden yorumlara cevap veriyorum. Teşekkür ediyorum destekleyen ve desteklemeye başlayan herkese teşekkür ediyorum. Hakkaniyet için mutlaka ben hemen geri dönüş yapıp yorumlarınıza, sayfanızdaki videolara bakıyorum. Bazen soruyorlar abone olmak ücretli mi? Hayır, değil. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. İyi akşamlar efendim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.